Hepiniz hoş geldiniz sevgili yatırımcılar. Hayır, 2012 ya da 2016 yılına ışınlanmış durumda değilsiniz. Sadece Sami Tekcan'ın bugün gram altıncılar için özel bir yayını olacak bu. Hem bugünü konuşacağız, hem 6 ay sonra ne olabilir, 3 ay sonra ne olabilir, hem de şu sürekli olarak gram altın işte uzun vade yatırımdır ve uzun vadede hiçbir zaman kaybettirmemiştir lafı, İşte 3 senede 5 senede gram altının kaybettirdiği görülmemiştir kardeşimcilere ders niteliğinde, yüksek lisans dersi niteliğinde çok güzel bir anlatım olacaktır. Şimdi bildiğiniz gibi ne yazık ki ülkemizde 2010 yıllarında pek de YouTube ve bu tarz finansal kanallar meşrutiyeti yoktu. Yani insanlar çok da fazla 2010-2011 yıllarında YouTube'a girip gram altın ne olacak, dolar ne olacak diye sorular sormuyordu. Evet, belki hayatımız çok daha güzeldi o yıllarda. Size katılıyorum bu arada. Şu an inanılmaz bir bilgi kirliliği var. Bunun da farkındayım. Bu bilgi kirliliğini yıkmak için de bu videoyu hazırlamak istedim. Umarım gerçekten gram altıncılar, dolarcılar, geleneksel yatırımcılar saygılı bir şekilde atlamadan, sarmadan izlerler ve de dinlerler. Şimdi grafiğimizin başlangıcı 19 Temmuz 2010 yılında başlıyor. Gram altın grafiği bu gördüğünüz gibi ve bitiş tarihi de 2016 18 Temmuz. Neredeyse 7 senelik çok uzun bir grafik var. Yani 7 seneyi küçümseyecek olanlara şunu söyleyeyim. İnsanlar son 3 aydır gram altında zarardalar ve dünya başlarına yıkılmış gibi davranıyorlar. Hani burada tutup da 7 sene uzun vade değildir yorumlarını şimdiden kapatalım öncelikle. Eğer ki 2010 yılında gram altınla ilgili yorum yapan şu anki kitle olsaydı, YouTube'da sürekli gram altın pazarlayan ve 600 lira 1000 lira diyenler herhalde o dönemlerde de 200 liraya doğru bir hareket olduğunu söylerlerdi size. Doğru mu? Çünkü neden? Gram altın 59 lira 60 lira seviyesinden 108 liraya çok hızlı bir şekilde bir yıl kadar kısa bir sürede gittiğini görüyoruz. Ve muhtemelen 2011-2012 yılında siz kıymetli dinleyiciler YouTube'da bu tarz şeyleri dinleseydiniz gram altın hazır şöyle bir 98 liraları görmüşken, çünkü 108-109 liralardan buralara düştü. Hazır ben bir 98'den girip gram altını alıp unutayım dediğiniz zaman 2011 Ekim ayında bahsediyoruz ki bu verilerin tamamı gerçek, kendiniz de kontrol edebilirsiniz. Bakalım ne zaman kâra geçeceksiniz? Size bomba gibi bir sorum var. Türkiye'de yıllık enflasyon ne zaman %10'un altına düşmüştür?
Size öncelikli sorum bu. Çünkü her zaman hükümetin yapmaya çalıştığı şey enflasyonu tek haneye indirebilmek. Eğer izleyiciler arasında tarafsız bir şekilde kardeşim bu ülkede enflasyon bahsettiğin yıllarda %10'un üstündeydi diyenler varsa onları tebrik ediyorum. Çünkü gıda enflasyonu her zaman bu yıllarda da yıllık %10'un üstündeydi. Bunu neden anlatıyorsun gram altın grafiğinde? Çünkü sizin 98 liraya 100 liraya aldığınız gram altının Ekim 2011'de size para kazandırabilmesi için bir yıl sonra en az o gram altının 120 lira olması lazımdı. Bu en az. Neye göre, kime göre en az yani %20? Çünkü enflasyon var. Para eriyor. Faize karşı olmak ayrı bir şey. Enflasyonun varlığını inkar etmek çok ayrı bir şey. Burada anlatmaya çalıştığım şey şu. Gram altın 5 yıl sonra öyle bir seviyeye gelmek zorunda ki 2011'de 100 liraya alan bir yatırımcı 5 yıl sonra sattığında, yani 2016 yılına geldiğinde grafiğin sonlarına doğru 5 yıl geçmiş oluyor. 115 bilemediniz 120 liradan satmak zorunda. Yani 5 yıl sonra 100 liraya aldığınız, 98 liraya aldığınız gram altını 120-121 liradan en iyi ihtimalle, o da en zirve ihtimalle buralarda satabiliyorsunuz. Soruyorum size, 5 yıl süre zarfında Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde %20 kadar mı paranız eridi TL bazlı? Bu gram altın zaten TL bazlı bir şey. Şimdi diyeceksiniz ki kardeşim bu TL'nin zayıflığıyla alakalı. Siz şunu diyordunuz, gram altın alan hem TL'den kaçınmış oluyor, bir bacağı dolar hem de bir bacağı ons altın. O yüzden çok avantajlı olacağını savunan bir güruh var ve özellikle çok şiddetli bir şekilde eğer 3-5 sene beklenirse %100 bir şekilde kâra geçeceğinden bahseden bir topluluk var. Şimdi o topluluğa soruyorum. 5 yıl sonra TL bazında %20 para kazanmayı kabul ediyorsanız buyurun, benim mail adresim aşağıda açık. Bana istediğiniz kadar para yollayabilirsiniz. Sizinle sözleşme yapmaya hazırım. Bunu da SPK dinlesin. Hatta bütün yetkili BDDK da dinlesin bunu, bu kaydı. Sizinle sözleşme yapalım. Siz bana istediğiniz kadar TL, bakın dolar demiyorum, TL anlamında parayı verin. 5 yıl sonra ben size %20 ödemeye hazırım. 5 yıl sonra. Benden tek kuruş talep etmeyeceksiniz. 5 yıl sonra ben 100 milyonsa 120 milyon olarak ödemeye hazırım. Zaten bu enflasyonun altında bir getiri.
Bu gerçek reel bir getiri değil. Yani baktığınızda işte 6 yıllık sürede 7 yıllık sürede gram altın para kazandırmıştır mantığı o kadar da doğru değil. İşte yüksekten de alınır, yükseldikten sonra düşünce alınır. İşte o bu tepeyi yaptı, 110 liraları gördü, 110 liralardan sonra 98'den alınır. Buralar alım fırsatıdır. Yani şu anki kitle 2011 yılında yayın yapıyor olsaydı bu söylediklerimin tamamen aynısını söyleyecekti. Ya da şuralara düştüğünde 91 liralara, buralar için kesinlikle alım bölgesi, 91 liralar inanılmaz iyi alım bölgesi diyeceklerdi. Fakat 5 yıl sonra satacakları yer 120-125 lira seviyeleri ve 5 senelik enflasyonda zaten zarardasınız. Umarım çok güzel bir anlatım olmuştur. Ben kendi açımdan içime sindirebildiğim bir anlatım oldu. Şimdi gelelim günümüze. Sinirlenenler olacak, gigabaytları gidenler olacak şimdi. Bize sabahtan beri niye geçmişten gazel atıyorsun, okuyorsun diyenler. Burada uzun vadeli düşündüğümüz zaman gram altıncılarda işte 500 liraya geçtikten sonra da buralar tepe değil, daha henüz alımlar devam eder denildiğinde ne yazık ki tekrar 500-550 lira seviyeleri eğer 2 yıl sonra görebilinirse gram altın tarafından bu çok da karlı bir seviye olmayacak. Üzülerek söylüyorum, yani şu an çok net ve akıcı konuşamamamın sebebi de üzülmemin durumu. Çünkü gerçekleri anlatan yok. Diğer kanallarda merak etmeyin 550 görülecek kardeşim. İnsanlarla dalga geçer gibi kesinlikle 550 görülecek bu arada. 550'nin ne zaman tekrar görüleceği önemli. Ülkemizde çok yüksek enflasyon var. Bugün gıda enflasyonu yıllık %30, %35'lerden bahsediliyor. Sen bir insana 500 TL'den, 510 TL'den gram altın aldırdığın zaman ve bu 2 yıl sonra diyelim 10 lira üstüne çıktı, diyelim 20 lira üstüne çıktı. Sen bu insanın para kazanmasına vesile olmuş olmuyorsun. Sen bu insanın elinde biriktirdiği paranın erimesine vesile olmuş oluyorsun. O yüzden sürekli olarak gram altında yükselirken alınır. Her düşüşü bir alım fırsatıdır mantığı çöp. Bu mantıktan çıkmanız gerekli. Yarın bir gün tekrar buralar gerçekten destek bulacağı seviyeler gram altının. Çünkü 395 lira seviyesinden çok çok öncesinde, 3-4 hafta öncesinde ben 395 lira fiyat seviyesine geleceğimizi ve buralardan destek bulup yönün tekrar yukarı olacağını, 450'ye kadar bir hareketinde gayet normal olacağını söylemiştim. Eski takipçilerim gayet iyi bilirler. Onlardan da özür diliyorum sürekli olarak böyle bir tekrarvari konuşmalardan kaynaklı ama bunlar gerçekten zorunlu. Çünkü bizim milletimiz biraz gerçekleri dinlemeyi ne yazık ki unutuyor, gözden kaçırıyor. Biraz daha popüler olana doğru sarılıyor. Şimdi tekrar bu olay yaşandığında 450'lere gittik. Örnek veriyorum, bu bir yatırım tavsiyesi değildir. 2 hafta 3 hafta sonra gram altıncılar mutlu olup hop 450'deyiz, işte Sami'nin anlattığı saçmalıkları dinlemeyin. Zaten gram altın uçuyor, harikayız, mutluyuz, eller havaya modunda. Şimdi tekrar oralarda da direnç noktalarına geldiğinde gidip bütün parayı ya da bütün paranın tamamına yakın parayla gram altın almak yine aynı gereksiz risk almanın eşiti olacaktır, aynısı olacaktır. Bunun için yatırımlarınızın maksimum %40'ı kadarı altında olmalı. Daha fazlası altında olmamalı. Çeşitlendirmeniz gerekli ve sürekli olarak TL'de ayıracağınız bir para olmalı. Hani sürekli size şu deniliyordu. Paranızı TL'de tutmayın eriyor. Paranızı TL'de tutmayın eriyor. Bunu diyenler size gram altını çok güzel peşkeş çektiler, pazarladılar ve 500 lirada da bunu söylediler. Yani gram altın 500 liraya geldiğinde bu adamlar size dönüp şunu demedi. Ya bir saniye, burada bir tuhaflık var. Beklediğimizden çok daha hızlı gidiyor. O yüzden biraz TL'de durmanız gerekli. Yani 2020'nin Ekim ayında bunu söyleyen insan yoktu. Ben 510 liralı seviyelerde artık buraların ideal kar al noktaları olduğunu kişisel olarak yatırım tavsiyesi olmadan söylediğimde bana güldüler. Çünkü gram altın 535 liraları gördü ve dediler ki sen insanları zarara sokuyorsun. Çünkü sen dedin ki 510 liralı seviyeler güzel kar al seviyeleri. Bu gram altın daha da yukarıya doğru gitti. İnsanlar istedi ki ben çıkıp büyücülük yapayım. Diyeyim ki işte 538 liradan gram altınınızı bozdurun. Hani çünkü geleceği görebiliyorum ben. Öyle bir özelliğim var benim. Zaten bunu da söylüyorum YouTube kanalımda. Ben geleceği görebiliyorum. Bana %100 güvenin ve söylediklerim de %100'dür diye. Ben böyle bir dolandırıcı olduğum için insanlar da dediler ki niye 510 liralı seviyelerden sen sattırmaya çalıştın insanların gram altınını? Bu şekilde özel danışanlarımdan da problem yaşadığım insanlar oldu. Onlar kendilerini biliyor zaten, tek tek isim vermeyeceğim. Sonrasında geldiğimiz nokta 400 lira gram altın seviyesi. Şimdi ben ileride yine insanımızın ne tepki vereceğini biliyorum. Bu gram altın sürekli böyle gitmeyecek ve gram altın zaten destek noktasına geldi. Artık bugün yarın gram altında yakın seviyelerde bir geri dönüş ve 440 en azından 440 lira denemesi olacağını hepimiz biliyoruz aslında. Fakat üzüldüğüm ve korktuğum şey şu ki tekrar 440 lira seviyeleri görüldüğünde bizim millet coşmaya, bizim millet sapıtmaya, kredi çekip altın almaya, işte 440'ı gördü, 600'e gidiyor bu sefer deyip yine aynı hatalara düşecekler. Yani bu insanların akıllanması için 2012'deki grafikleri açtım. 2012, 2016 ülkenin enflasyonu ortada. Yapmayın etmeyin. Yani 500 liradan gram altını alan bir insan tekrar eğer 2 yıl sonra 500 lirayı görecekse para kazandım diye sevinmeyin ya da 550'yi görsün, özür diliyorum. Yani siz 500 liradan diyelim ki gram altını aldınız ve aradan 2 yıl geçti. 2 yıl sonra gram altınınız 550 olduğunda siz para kazanmış olmuyorsunuz. %10. Yani 2 yıldaki kazancınız %10, 2 yıllık enflasyonunuz totalde %70'e yakın. Hatta belki de %70'ten fazla, onu tam net kestiremiyoruz şu anda ve çarpan etkisi de var enflasyonun. Peki nasıl bir para kazanma bu? Biraz daha lütfen işlem yapmadan önce, alsat yapmadan önce fiyatları daha iyi okumamız gerekli. Milletçe buna ihtiyacımız var. Finansal okur yazarlığımızın daha üst seviyelere taşınmasına ihtiyacımız var. Bunu da sadece iki tane kıytırık YouTube videosu izlemekle, evet bu videoda onlardan biridir. Bunu kendimi de işin içine dahil ediyorum. İki tane kıytırık YouTube videosu izlemek ve dinlemekle bu iş böyle olmayacaktır. Biraz da kendinizi zorlamanız lazım. Ben bu piyasalarda neyi doğru yapıyorum, neyi yanlış yapıyorum? Gaza geliyor muyum? Gerçekten en önemlisi bu. Burada zaten günlük yorumumuzu yaptık. Yani bu videoyu izleyip de işte sürekli geçmişten bahsettin, sürekli başkalarından bahsettin, öf yeter artık işini yap, analizini yap. Zaten konuştuk. Yani çok fazla konuşulacak bir şey yok. Şu an gram altınla ilgili ne söylememi beklersiniz? Haftalar öncesinden 395 lira seviyesine kadar düşebileceğini, ki 440 lira seviyesindeyken ben bunu söylemiştim. 395'li seviyelerden de destek alıp tekrar 440'a kadar bir yolumuzun olabileceğini ama bunun ne zaman, kaç gün içerisinde, hangi hafta, hangi saat olacağını söylemeyi unuttuğum için, yapamadığım için bunu, geleceği göremediğim için, net bir şekilde büyücülük yapamadığım için sizden özür dilerim. Çünkü öyle yorumlar da var. Yani tamam da tam tarihini söylemedin. Çok teşekkür ediyorum beni saygıyla ve sevgiyle dinleyip takip eden insanlara. Destekleriniz için minnettarım. Kendinize iyi bakın. Bu şekilde geçmişe yönelik de bir analiz olmuş oldu. Hepinize iyi akşamlar.